Dostlarım benim, selamlar, hoş geldiniz. Bugün size odamdan seslenmek istedim. Parça odamdayım, depomdayım. Gördüğünüz gibi her yer dağınık, her yer birbirine girmiş durumda. Bandırmadan geldikten sonra oradaki parçalar da odadaki mevcut parçalarla birleşince durum bu şekilde oldu. Gördüğünüz gibi artık odanın altı üstüne geldi desem yeridir. Tabii bu parçalardan bir kısmının temizlenmesi gerekti. Benim standartlarıma gelmesi için bayağı bir işlem yapmamız gerekti üzerinde. Temizlenip bakımı yapılması gereken parçalar vardı. Bu yeni parçalar işte bir grubu satıldı, bir grubu yeniden odamıza geldi, depomuza girdi. Keza odanın bu kadarı da balkonlarda var, yığılmış durumda. O yüzden bazı dostlarımızın benden bir ricası oluyor. Sattığım parçalarından bu alan dostlarımızın, abi işte sen kardeşim biraz tut bunları, ben daha sonra senden alırım şeklinde. Onlardan ricam benim de artık ürünlerinizi tutacak yer yok çünkü görüyorsunuz. Hali görüyorsunuz. İnanın artık yani hanım bizi evden kovacak. <laughs> O raddeye geldik yani, ortamı görüyorsunuz. Oturmaya bir sandalyemi koyacak yer kaldı. Bilgisayarımın masası. Başka da bir yer yok. Her yer dolmuş durumda. O yüzden artık kargolarınızı da göndermek durumundayım. Kutulayıp kolleyip sizlere ulaştıracağım. Bende de durması sağ olun, var olun güveniniz için ama sizde dursa çok daha iyi olur. Evet arkadaşlar, bugün e, bu şekilde bir değişik bir video konsepti yapalım dedim. Konumuz da şu olsun istiyorum. Türkiye'de kupon araba sahibi olmak. Türkiye'de kupon arabacılık. İşte bunun e, keyfi kadar biliyorsunuz zorlukları da var. İşte yedek parça bulma zorluğu, e, parçalara ulaşma zorluğu, servislere ulaşma zorluğu, anlayan kişi sayısının az oluşu. Bunun gibi birçok e, etken var. Bunları bir değerlendirelim istedim. Şimdi şahsen ben Honda camiasında kupon araba olarak tabir ettiğimiz e, araçların sahiplerini az çok tanıyoruz. Bu kişilere ulaşabiliyoruz. İşte Honda'da sayarsak işte C R X'ler, Integra, e, S iki bin, bu ve bunun gibi bir takım işte N S X, bu ve bunun gibi bir takım Prelude, bazı e, kişilere ulaşabiliyoruz. Dostlarımıza ulaşabiliyoruz. Ama bir de ulaşamadığımız bir kesim var. Mesela e, ulaşmayı daha doğrusu çok fazla denemedim. E, şöyle söyleyeyim. İşte Nissan iki yüz S X'çiler, Fiat Coupe'ciler, Opel Calibra'cılar eğer varsalar, hala ülkemizde bulunuyorlarsa, e, ondan sonra Amerikancılar, bunlara neler yapıyor çok merak ediyorum. Parçaları nasıl buluyorlar çok merak ediyorum. E, araçlarını, bakımı, servisi, yedek parçayı nasıl sağlıyorlar çok merak ediyorum. E, sizden de bir ricam var. Bu videoda e, bizim bu yaptığımız şu anki videomuzu üye olduğunuz diğer otomotiv marka gruplarında da paylaşırsanız çok memnun olurum. Şimdi bu videoyu ben kendim paylaşmaya kalksam işte kanalın reklamını mı yapıyorsun vesaire tarzı bir takım konuşmalar geçecek. Onlar da benim hoşlanmadığım tarz şeyler.
Ama siz gruba üye olduğunuz grupta bu tip şeyleri paylaşırsanız hem kanalıma katkıda bulunursunuz hem de bu kişileri toplarız. Altta yorum şeklinde bir sohbet edelim istiyorum. Yani diğer e, abilerimiz, kardeşlerimiz, dostlarımızla da bir sohbet edelim. Yani neler oluyor, neler bitiyor, işte onlar neler yapıyorlar. Mesela bir Calibra sahibi e, aracını sevgiyle, ilgiyle koruyan biri var mı Türkiye'de? Bu kişi ne kadar aracına bakımını yaptırabiliyor, ne kadar parça bulabiliyor e, ya da ulaşamadığı zorluklar neler? Bunlar hakkında ben konuşmak istiyorum. Bunlar hakkında bir detaylı sohbet etmek istiyorum. Bu akşamki videomuzun konusu da bu olsun. Sohbet tadında bunu gerçekleştirelim istedim. Şahsen kendim Prelude'ler adına konuşursam son yıllarda çok fazla zorluk çekiyorum. Özellikle neden diyeceksiniz? Çünkü özellikle son beş yıldır diyeyim doların kademeli olarak yükselmesi, bir nokta seksenlerden bir buçuk liralardan yedi liralara çıkması, bu gerçekten benim parça alışımı çok etkiledi. Keza şöyle örnek vereyim. yüz dolara alabileceğiniz bir switch, mesela atıyorum bir sis düğmesi ya da herhangi bir sensör düğmesi vesaire, yüz dolara alırken bu parçayı şimdi onu yedi ile çarpıyorsunuz. Yani yedi yüz T L. E bu yedi yüz T L ile kalmıyor. Bunun bir de elli dolar ya da yüz dolar kargosu olsa üzerine bir yedi yüz T L daha kargo bedeli ekleniyor. E bu sefer ne oluyor dostlar? Size o ufacık düğme bile bin dört yüz lira, bin beş yüz liralara geliyor. En ufak bir parça, yüz dolarlık bir parçayı bile siz bin beş yüz T L'ye mal edersiniz. Vay ki vay halimize. Geçen gün bir dostum sağ olsun bana şey sordu. Ee, Twitter sis switch'i sordu, kapaklı falan kapakları. E, o hazine. E, gerçekten bir hazine. Amerika'da en son iki yüz iki yüz elli dolardan falan satıştaydı o. iki yüz elli dolar deseniz e, çarpı yedi yapacaksınız. iki kere yedi on dört. E, beş yedi kere beş otuz beş. on dört, e, bin dört yüz, bin beş yüz, bin altı yüz, bin yedi yüz elli lira gibi bir fiyatı var. Kargosuz bedeli. E siz buna bir de üzerine kargo ekleyeceksiniz. Bir yüz dolar da buna kargo eklediğini düşünün. Bir yedi yüz de öyle. Yani iki yedi yüz, iki sekiz yüz lira. Yani size bir maaşa, bir asgari ücrete bir tane sis sivici kapağı falan gelecek elinize. Yani bu inanılmaz bir rakam. Gerçekten e, bütçe olayı biraz da bu olaylar. Biraz da ben bunları konuşmak istiyorum. Bu kupon araç sahibi olmak zengin işi midir? Yoksa orta halli vatandaş da binebilir mi? E, şimdi ben kendime baktığım zaman ben tek tabanca bir insanım. Tek başıma çalışıyorum. Düşük bir ücrete çalışıyorum. E, asgari ücretin biraz üzeri bir maaşım var. E, bu şartlarda bu arabayı elimde tutmakta gerçekten çok zorlanıyorum. Yani bunun vergisini bile ödemekte çok zorlanıyorum. Ne bileyim kask, trafik sigortasını yaptırmakta çok zorlanıyorum. Bu gibi şeyler bana çok problem oluyor. E, yani arada birkaç tane parça satmasam, belki birkaç tane şöyle çevirmesem parçaları geçim sağlayamayacağım. Yani o ne raddede. Ha bu iş de geçici bir iş. Yani parça satım işi de geçici bir iş. Nereye kadar satacaksınız? Çünkü bir sirkülasyon yok. Sürekli elime bir parça gelir. Ben o parçaları değerlendirir satarım. Böyle bir şey de yok.
Sadece şimdi bazı ihtiyaçlarımız olduğu için, evimizin olsun, kendimin olsun bazı ihtiyaçlarımız olduğu için elimdeki fazlalık parçaları satışa çıkardım. Yoksa ben her şeyi saklamak istiyorum, beni biliyorsunuz. Her şeyi saklamak isteyen bir yapım var. Ama maalesef imkanlar buna el vermiyor. Dediğim gibi arkadaşlar, bu videomuzun altında böyle sohbet tarzında bir yazışma yapalım. Yani Türkiye'de kupon arabacılık nedir? Nereye gidiyor? Otomotiv sektörü nereye gidiyor? Yani Türkiye'de ben baktığım zaman otomotiv sektöründe şunu görüyorum. Üzülerek şunu görüyorum. Ee, işte boyasız, kazasız, hasarsız, değişensiz böyle bir mantık var. beş yıla kadar arabalara biniliyor. İşte beş yaşına kadar biniliyor. Ondan sonra arabalar satılıyor. Yani iki üç yıl binen, bir iki yıl binen satıyor. İşte iki bin on beş iki bin yirmi arası arabalar, yeni model arabalar. Herkes de bir yeni model kazasız boyasız araba alma derdi. Bunu ucuza alıp pahalıya satma derdi. İşte yani keyif almaktan çok insanlar ticari kaygı peşinde. Ha bunu da bu toplumu da bu nasıl bu hale geldik derseniz ekonomik şartlar diyorum ama insanlar bir şekilde bu yönlendirilmeye maruz kalıyorlar. Fakat Avrupa'da da bu durumun tam tersi var. Orada Avrupa'da, Amerika'da boyasız, değişensiz araca çöp gözüyle bakılıyor, hurda gözüyle bakılıyor. Neden diyeceksiniz? Çünkü orada şu mantık var. Adam bakıyor, adam çamurluktan kaza yapmış. O çamurluğun atılıp adam yerine orijinal parçanın takılmış olmasını istiyor. Yani bir prelude'de kaza yaptınız, çamurluğu çarptınız. Oraya başka bir prelude'de orijinal çamurluğunu taktınız, problem yok. Hatta belki şeylerde Facebook gruplarında görüyorsunuzdur. Arabanın arkası gri, kapısı yeşil, ön çamurluğu beyaz. Böyle arabalar görüyorsunuzdur. Adamlar ne oluyor? Arabanın orijinalliğini koruyor. Prelude parçası çamurluğu takıyor. Ama burada bakıyorsunuz araba yirmi yıllık, işte üzerinde güneş yanından metal inmiş neredeyse. O araba değer kazanıyor. Niye? Boya yok. Avrupa'da da bu çöptür. Adam diyor ki kardeşim sen arabayı bile boyatmamışsın, bakmamışsın. O saç ne hale gelmiş o güneşi yiye yiye. O adam o arabaya çöp gözüyle bakıyor. Orada da değişeni olacak arabanın, boyası olacak. Bu mantık var. Güzel bir işçilikte. Çünkü orada işçilikler çok pahalı. Boya işçilikleri, kaporta işçilikleri pahalı. Şeyi takip ediyorsanız zaten bu Ed China'nın programı vardı. Tamirat, Tadilat, Wheeler Dealers. Orada zaten adam şeyi de anlatıyor. İşte yan sanayiye çamurluk, işte bir Mercedes bir kere restore ediyordu. Yan sanayiye çamurluk takarken uğraştırıyordu. Orijinal parça taktığınız zaman direkt yerine şak diye oturuyor. Tabii o da orada orijinal parçanın değerini, kıymetini anlatıyordu. Orada parça değişmekten çekinmiyorlar arkadaşlar. Yani bizim ülkemizde böyle bir sıkıntı var. Nasıl oluştu bu bilmiyorum. Yani ben yani kendi yaşıma düşünüyorum. Çok eskiden böyle bir şey yoktu. Bu son yılların bir trendi. Yani son on yılda bir değişen takıntısı, boya takıntısı insanlarda. E şimdi ben arabamı istediğim gibi, istediğim rahatlıkla boyatabiliyorum. Yani ben bir kaputumu, çamurluğumu on kere de boyatırım, yirmi kere de boyatırım. Çünkü bu bir temizliktir. Pis pis gezileceğine, ne bileyim efendim, bakımsız gezileceğine, paslı, vuruk, çırık gezileceğine son derece cillop gibi bir şekilde gezmeyi tercih ederim. Ama tabii ki ülkemizde felsefe çok farklı. Yani değişen takıntısı, boya takıntısı, ikinci eldeki değer kaybı. Bugün bir araba gördüm. Arabanın çamurluğu hoşaf olmuş. Ee, yani bunun Boyasız düzeltmesine belki dünya para vermiştir adam. O çamurluğun bedelinden ya da boyatmanın bedelinden daha fazla bir para verip onu boyasız göçük düzeltme yaptırıyor. Neden? Araba değer kaybetmesin diye. Gerçekten ilginç yani, ben anlayamıyorum. Bilmiyorum, siz anlıyorsanız bu videonun altında bir yorum olarak paylaşın. Bir değerlendirelim yani nedir ne değildir bir bakalım. Yani biz mi farklı bir dünyadan geliyoruz? Ülkemizde mi gerçekten farklı trendler söz konusu? Nereye gidiyoruz ben de bilemiyorum. Bugünkü videomuzun konusu böyle olsun dostlar. Özellikle kupon araba sahiplerine bir ulaşalım. Türkiye'de kupon araba sahibi olmanın zorlukları, parça bulmanın zorlukları, bunlar üzerinde bir sohbet edelim. Ben şimdi mesela parça bulmanın zorluklarından bir değineyim, kendi adıma konuşayım. Artık eBay'de olsun, Facebook'taki gruplarda olsun gerçekten parçalara ulaşmak son derece zorlaştı. Neden zorlaştı? Doların yüksek kurundan dolayı zorlaştı. Aşırı kargo bedellerinden dolayı zorlaştı. Keza dolar artınca kargo bedeli de artıyor. Eskiden elli dolara efendim yüz elli lira kargo verirken şimdi yedi ile çarpıyorsunuz. yedi kere beş otuz beş, üç yüz elli lira kargo parası veriyorsunuz gibi. elli dolar da çok ucuz bir rakam kargo olarak. Yani her şey giderek zorlaştı. Parçalar bulunamıyor. Şimdi mesela eskiden dijital klima ekipmanı G dört prelude için birçok seçeneğiniz vardı. Birçok satıcıda bulunabiliyordu. İşte Malezya'da olsun, Singapur'da olsun, Tayland'da olsun birçok yerden çıkıyordu. Ama şimdi bakıyorum dijital klima sadece ünite olarak var. Sensörler, mensörler hiçbir yerde göremiyorum. Çok az. Yani sensörü, mensörü set olarak satan yok. Çok az. Hatta hiç yok son günlerde. Keza D S P radyolar, D S P ses sistemleri, ne bileyim efendim yağmur sensörleri, aracın özel bulunabilir parçaları, özel teypleri, ses sistemleri ya da ne bileyim diğer ekipmanlar, aksesuarlar artık bulunamıyor. Giderek zorlaştı. Ha, bulunuyor. Bir de şu var, satıcılar da zor bulunduğunun farkında olduğu için fiyatlar inanılmaz arttı. Geçen gün arabanın cam sıyırıcıları mesela Türk lirasıyla hesapladığımızda iki bin sekiz yüz T L'ye havada kaptı Polonyalılar. Öyle söyleyeyim yani iki, iki tane çıta, sağ sol kapı üstündeki çıtayı iki bin sekiz yüz liraya havada kaptılar. Bizim bir arkadaş daha bana soran edene kadar parça dedim çoktan gitti. Yani gerçekten böyle parayı veren düdüğü çalıyor artık, o devre geldik ama der diyebilirsiniz kardeşim doksan üç model araba değer mi buna, işte doksan dört model araba değiyor. Durum böyle. Amerikancılar da biraz daha herhalde parça konusunda rahatlar. Çünkü Amerika'da inanılmaz bir yan sanayi, inanılmaz bir yan sanayi sektörü var. Orijinal olduğu gibi ama onun tabii buraya gelişi, kargosu bizi bu kargo yıkıyor. Bu konular üzerine bir sohbet edelim isterseniz. Altta yazışalım. Nedir ne değildir şöyle bir genel bir değerlendirme yapalım istiyorum dostlar. Keza artık parça bulmakta gerçekten biz şahsen çok zorlanıyoruz. Bu arabaları en iyi şekilde top kondisyonda dediğimiz en üst düzey kondisyonda tutmakta çok zorlanıyoruz artık. Elimizdeki parçalar da tükenince ne yapacağız ben de bilemiyorum. Onun için de işte odaları böyle her tarafı parça dolduruyoruz. Neden? Aracımızı biraz daha uzun süreli kullanalım, biraz daha keyifli kullanalım diye. İşte benim şurada bir ön tampon var, şurada bir arka tampon var, şurada bir tane Kamera açısı onu görmüyor. Ee, bir tane arka cam var. İşte şurada aracın orijinal jantları duruyor. Ne bileyim işte orta konsol elimde tutuyorum. Bir tane iç davlumbaz. İşte akü braketine kadar her şey duruyor. Şu mesela en son aldığım gruptan çıkan bir parça, bulunmaz bir nimet, aracın otomatik şanzıman beyni. Allah korusun buna bir şey olsa yansa aracın üzerindeki onarımını arayın da yaptırın. Ya da yetkili servisten bunu artık on bin lira isterler herhalde sizden. Arayın ki parçayı bulun. Yani çok zor şeyler bunlar. O yüzden bu tip parçaları elimize tutmakta fayda var. Bu yüzden de manzara bu şekilde oluyor işte. Evet dostlar, bugün de bu şekilde bir video çekmek istedim. Bu şekilde bir sohbet videosu yapmak istedim. Lütfen görüşlerimizi aşağıda belirtelim. Paylaşalım. Güzel bir yorum yapalım. Güzel bir böyle sohbet edelim. Bu video bir sohbet başlangıç videomuz olsun. Detaylı uzun bir muhabbet yapalım altta. Sohbet yapalım. Evet, görüşmek üzere. Sizleri bekliyorum altta yorumlar kısmında. Hoşça kalın.